Kanser nedir?
Kanser bir hastalıktır.
Peki hiç çevrenizde yakalanan oldu mu kansere?
Çevremizde hiç yok. Komşularımızda yakalanma vardır yani ama çevremizde yok.
Duydunuz mu yani hiç öyle bir şey?
Duyduk. Ölenler de var yani.
Kanserden ölen.
Çok ölen var.
Peki kanser olduğunu kişi nasıl anlar biliyor musunuz?
En sonunda anlıyor. Önce farkına varamıyor, en sonunda anlıyorlar.
Sizce nasıl korunmalı kanserden? Besin yiyerek biliyorsunuz ki bunu.
Besin olarak gıda almak gerekir. Vitaminlerden almak gerekir. Doktorların tavsiyesine uymak gerekir. Bunları ne yapacaksın yani?
Hangi aşamada doktora gidersiniz?
En sonunda gideriz. <laughs> Türkiye'nin adeti hep öyle yani. Ben Avrupa'da kaldım, Avrupa'da öyle değil.
Kanseri hiç duydunuz mu? Ailenizde kanser olan var mı?
Kanser olan oluyor yani. Kanser hastalığı olmayan yok. Her insanda vardır. Kimin zayıf noktasını bulursa o zaman meydana çıkıyor yani. Belki de hepimizde vardır yani. Allah korusun.
Peki nasıl önlemeliyiz? Hani yediklerimizle.
Sağlıklı beslenmek, sağlıklı yaşamak lazım. Genelde efendim hazır ürünleri değil, bitkisel köyde doğal yetiştirilen ürünleri yemek lazım.
Kanser nedir? Hiç ailede başınıza gelen oldu mu? Başına gelen oldu mu? Allah korusun.
Şeyde yok yani, sülalemde falan yok. Olmadı.
Çevrenizde peki?
Çevremizde oldu, oldu tabii.
Peki neye bağlıyorsunuz kanseri? Yani yediğimiz yiyeceklerden kaynaklanıyor mu?
Herhalde şimdi öyle bir şey ki her şey yapay artık. Doğal bir şey kalmadı ki. Buna bağlıyorum yani.
Room. Put them fingers in your mouth, open up your blouse and pull that G-string.